Eyvallah, iyiyiz. Uğraşıyoruz. Dedik. Kaç gündür yokuz.
Bu taraftan.
Birileri demiş öldü. Şimdi yazsınlar. Kral geri öldü.
Hadi.
E bastın mı E hiç?
Yok lan.
Hadi hadi hadi.
Spike ortada düştü.
Flash'ımı tutuyorum.
Bir düşman kaldı.
O da orada.
Tertemiz.
Böyle başlayalım.
Bu oğlum.
Lan. Alırsın sen. Reis uçtu.
Hayır.
Sessizlik. Yok kalmadı.
Yok yok yok.
Burası.
Bir düşman kaldı. Son on saniye.
Dört da var.
Spike A'da düştü.
Can var mı tek?
Bak.
Ya of. Çok saçma. Bir tane daha evine.
Bir düşman kaldı.
Oldu lan. Helal lan sana.
Teşekkürler. Geldi be öne. Ananı oğlum çok korktum ya. Sage wall at ki. Kurabilsin. Heaven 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 heaven.
Göster gücünü Kankuş. Kankuş Spike.
Ne görecekler?
Kanka çıkamadım.
Bir düşman kaldı.
Dur lan onu.
Gösterme, gösterme. Helal be.
Oh. Var ya. Arkadaşlar ben orada yalnızdım.
Son sayı.
Mermim bitti ya. Ya hey amına. Ya millet tarıyor Ghost'a kanka ben.
Bir düşman kaldı. Son otuz saniye.
Biraz soluklan.
Kafes tetiklendi.
Bu arada A'ya geçerseniz aldım A'yı full. Omen, Omen, Reyna, Chamber, C'de. A'da sadece Jet olabilir. Bu adam double açılmış. Jet'e dikkat ederek A girin. A geliyor önüme. iki geliyor.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Kafes tetiklendi.
Ananın <laughs> çok korktum. <laughs> İki tane B site vardı. Sol üstte bence Omen. Ana ya bu çocuk beni niye korkutup duruyor? Öcü müsün oğlum sen? Ee?
Ayakta kalan son oyuncu.
Silindi. Hoşça kal.
Av başladı.
Burası.
Solun geldi Jet.
Kafes tetiklendi.
Bir düşman kaldı.
seksen vurun la, hepimiz koşuyor, siz de koşun işte. seksen vur.
Sadece
Ya cesedini nereye gitti ceset? Ceset nereye gitti?
Bayağı kalabalık.
Kapıyı kırdı.
Dolduruyorum.
Yaşa.
Pardon. Hapşırık T P'si attım.
Ne alaka?
Burası.
Oğlum nereye
Değil mi? Bu. Bu galiba oyun bu şu an.
Buraya dikkat.
Düşünün de neyse.
Yok yok gel gel. Hiçbir şey. Çok yakın var.
Biz gel lan.
Girdik sayda.
Geliyor mu?
He, buraya kapanmış.
Bu iş bende.
Önünde, önünde, önünde. Dur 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 önünde.
Tamam kanka vurursun.
Geri gel.
Bir düşman kaldı.
Ya Esra ben onunla
Aa seksen.
Ha.
Ciddi mi gelir?
Gelmez, şaka yap.
İşi bitti.
Piklerse vururum. Acele etmeyin bu round. Kırın şeyi.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Gidiyorum. Şimdi eğlenme sırası bende. Spike'ı kur kankuş.
Ha, Clove'un ölüsünü atmış.
Evet ölüsünü atıyor. Uçuyordum o info yüzünden kanka ne oldu?
Başka yok, zıplayalım.
Bana üste çıkarsa göremem.
İkisi de burada. O operatör alsana.
Beşleri site var.
Öldü. Yem çıktı.
Spike B'de düştü.
Geldim. Bekleyin geldim kızlar.
Bir düşman kaldı.
Başka yok mu? Gidiyorum. Bu iş bende. Aferin şaşkın. Burası. Burası.
O adamı görüyorum.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum. Geri geldim.
Yok.
Kaysana.
Yem çıktı.
Bu ne oğlum?
Mı?
Burası Esra. Esra çıktım. Geliyor. Raze roketimiz falan var. Geride oynayabilirsin.
Kapı açayım mı? Hızlı soru.
Aç kaç.
Yok. Ha açabiliriz.
Kanka kaçamıyorum. Çok hızlı açılıyor.
Döneceğim.
Bıçakla koştum lan.
Burası.
Şurada uzakta bir bir de sağ yakın.
Duvardan. Duvardan yedi Sage. Neredeyim?
Herhalde girmez gel ya.
Bu iş bende. Geri gel. Yük yok.
Hoşçakalın YouTube.